İlk defa tanışıyorsak ben Enbaba, daha önceden tanışmışsak bayağı zamandır yoktum, özlemişsinizdir sesimi, görüntümü ve saçlarımı. Efendim şaka bir yana bugün öncelikle özür dilemeye geldim. Çünkü uzun süredir video yapamıyorum. Bir projeden bahsetmiştim size. O projeyi şimdi anlatmayacağım. O sonraki hikaye, onu sonra anlatacağım. Ama şimdi anlatacağım şey çok güzel. Çünkü bir kitaptan bahsedeceğim size. Yeni keşfettim. altı ve dokuz yaş için. Nasıl böyle altı dokuz, böyle, böyle de tutsam altı dokuz. Böyle de tutsam altı dokuz. Siz altı dokuz olduğunu bil. Emel beş yaşında. Biz Emel'le okuduk. Çok hoşumuza gitti. Şimdi size anlatınca sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. E, kitabımız bu. Biliyor muydunuz? E, tahmin ediyorum duymamış olma ihtimaliniz yüksek. Bu. Arkadaşıma ne oldu? Güzel tarafı şu. Efendim bir tane burada arkadaşımız var. Bir de bunun ikinci bir arkadaşı var. Yani iki kişiden oluşuyor kitabın ana karakterleri. Bu hikayeyi kitabın bu karakterinden dinliyoruz. Evet. Sonra bitiyor kitabımızın bu karakterin anlattığı. Sonra kitabı bakınız zzz, çeviriyoruz. Ve ikinci karakterden aynı hikayeyi tekrardan okuyoruz. Hı hı, fikir çok güzel değil mi? <laughs> Bu ne anlama geliyor? Aynı hikayeyi, iki karakterden oluşan aynı hikayeyi iki farklı kişi anlatıyor. Ben çok beğendim. Empati. Evet arkadaşlar, bu kitap çocuklarımıza empati yeteneğini, empatinin nasıl olduğunu hikayelendirmiş. Ve şöyle söyleyeyim, Emel'le okurken ben empati empati demedim tabii. Hikayeyi anlattım, sonra çevirdim. İkinci karakterden anlatmaya, yani okumaya devam ettim. Ve Emel şöyle dedi. Aa, aynı hikaye. Vay, işte bu demek ki çalışıyor. Çok güzel. Evet, kitabın yazarı doçent doktor Nalan Kuru. Çizeri ise kendi kızı. Hı? Duru. Evet, harika bir proje. Gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Kesinlikle öneriyorum. Şöyle içerideki resimleri de hızlı bir şekilde göstereyim. Hayır, dur, tersten başladık. Şöyle bakalım. Şöyle. Şu iki karakterimiz. Böyle okuyorsunuz. Resimler bu arada tamamen konuyla da alakalı, çok güzel çizilmiş. Emel için söylüyorum çünkü Emel üzerinden hep gidiyorum ben. E, aa burada bu var. Evet, bu hikayede bu var falan. Onları da takip edebiliyor. Çok da güzel, detaylı. Bitiyor. Şimdi buradan hop bitti. Burada bir etkinlik önerileri de var. Onları da yaptık. Onlar da güzel. Neyse, orası şu an girmiyorum. Bitti konu. Çeviriyoruz. İkinci karakterimiz ve aynı hikayeyi ikinci karakterle onun gözünden okuyoruz. Valla ben açıkçası çok beğendim. E, size de tavsiye ediyorum. E, hemen like'a basıyorsunuz. Sizin beğendiğiniz kitap varsa altına yazıyorsunuz yorum olarak. Ben de onları tekrardan okumaya çalışacağım. <clears throat> Evet. E, E, aşağı yorum. Like like. Evet, görüşürüz.